TarımCebimde uygulaması hizmete alınıyor, tarımda dijitalleşme bütün hızıyla devam ediyor. TarımCebimde mobil uygulaması, çiftçilerimizin il, ilçe, tarım ve orman müdürlüklerine gitmeden bakanlığımız hizmetlerine başvuru yapabilecekleri ve tüm kullanıcıların tarımla ilgili bilgilere tek bir noktadan ulaşabilecekleri mobil uygulamadır. TarımCebimde uygulaması mobil cihazlara indirilip açıldığında herhangi bir kayıt işlemi gerektirmeden ana sayfaya erişilebilecektir. Uygulamada yer alan haber, duyuru, eğitim ve yayın gibi menülerle kullanıcılar ve bakanlığımız arasında daha güçlü bir iletişim ağının kurulması sağlanacaktır. Kullanıcılar, uygulamanın ilk versiyonunda ana menüde yer alan bitkisel üretim başlığından ilçe bazlı desteklenen ürünler, ÇKS bilgilerim, ÇKS belgelerim, örtü altı ünitelerim ve destek kalemleri olmak üzere işlem yapabilecekleri 5 alt menüye ulaşabilecektir. Bu menülerde kişisel veri içeren menüler için e-Devlet şifresiyle kimlik doğrulaması yapılmaktadır. Kullanıcılar yine uygulamanın ilk versiyonunda ana menüde bulunan hayvansal üretim başlığından işletmelerim, küpe sorgulama, hayvan varlığım, doğum bildirimi, ölüm bildirimi, düşen küpe bildirimi ve veteriner sağlık raporu doğrulama olmak üzere işlem yapılabilecek 7 alt menüye ulaşabilecektir. Çiftçilerimiz doğum bildirimi, ölüm bildirimi, düşen küpe bildirimi işlemlerini il, ilçe tarım ve orman müdürlüklerine gitmeden mobil uygulama üzerinden yapabilecektir. Bu menülerde kişisel veri içeren menüler için e-Devlet şifresiyle kimlik doğrulaması yapılmaktadır. Ana menüde yer alan desteklemelerim başlığından e-Devlet şifresiyle kimlik doğrulaması yapan çiftçilerimiz, geçmiş yıllara ait bütün destek ödemelerine erişebilecektir. Uygulamada ayrıca destekleme ödemelerine ait bilgilerin yer aldığı destek takvimiyle bakanlığımızın sunmuş olduğu hizmetlere ait eğitim ve yayın çalışmalarına da erişim sağlanabilecektir. TarımCebimde uygulaması ana menüsünde yer alan E-Devlet Hizmetleri başlığından bakanlığımızca E-Devlet üzerinden sunulan bütün hizmetlere yönlendirilerek işlemlere E-Devlet üzerinden devam edilebilecektir. TarımCebimde uygulamasını tüm kullanıcıların hizmetine sunar, bütün çiftçilerimize hayırlı ve bereketli bir yıl dileriz. Gelecek tarımda, tarım cebimde.